Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle hem şekliyle hem de lezzetiyle çok güzel bir kurabiye tarifi veriyorum. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Öncelikle yoğurma kabımızın içerisine 2 su bardağı ılık sütümüzü alalım. Ardından yarım su bardağı sıvıyağ, 1 paket instant maya, 1 yemek kaşığı dolusu şeker ve ardından 1 tatlı kaşığı dolusu tuzu ilave edelim ve çırpma teli yardımıyla güzelce karıştıralım. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra unumuzu yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya başlayalım. Benim burada 6 su bardağı unum var. Her unun kalitesi farklı olduğu için unu kontrollü bir şekilde eklemekte fayda var. Hamurumuzu yoğurduk. Tamamen kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi yoğurma kabımızın kapağını kapatalım ve birkaç saat boyunca hamurumuzu dinlendirelim. Hamurumuz görmüş olduğunuz gibi güzelce mayalandı. Şimdi havasını aldıralım ve ardından beze ayırma işlemine başlayalım. Hamurumuzu bezelere ayırma işi daha kolay olması için önce ben 8 parçaya ayırıyorum ve ardından hepsini yuvarlayıp eşit ölçülerde bezeler haline getiriyorum. Ben bu ölçülerle toplamda 18 adet beze elde ettim. Yuvarlamış olduğumuz bezelerden bir tanesini alalım ve güzelce açtıktan sonra hazırlamış olduğumuz patatesli iç harcından koyalım ve üzerini kapatalım. Yanlarına bıçak yardımıyla 9 adet kesik atalım. Atmış olduğumuz kesikleri ikişerli bir şekilde birleştirerek videodaki gibi poğaçalarımıza şekil verelim. Aynı işlemi hazırlamış olduğumuz bütün bezelerimize uygulayalım.
Hazırlamış olduğumuz poğaçalarımızı fırın tepsimize dizelim ve ardından üzerlerine yumurta sarısı sürelim. Yumurta sarısını da sürdükten sonra üzerlerine susam serpelim. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında poğaçalarımızın üzeri güzelce kızarıncaya dek pişirelim. Bu hafta sizlerle hem lezzetiyle hem de şekliyle 5 çaylarınıza yakışacak çok güzel bir poğaça hazırladık. Eğer sizler de bu tarifimi denerseniz lezzetini yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sizlerle her hafta yepyeni ve lezzetine güvendiğim en güzel tariflerimi paylaşıyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.